Evet değerli dostlar, nerede miyiz? Şu anda Çad'dayız. Bugün günlerden on sekiz Haziran iki bin yirmi dört. Çad'ın başkenti Encemine'ye dokuz yüz elli kilometre uzaklıkta Abeşe bölgesindeyiz. Abeşe bölgesine de yüz kilometre uzaklıkta şu anda bir köydeyiz. Tamamen çöldeki bir köydeyiz. Türkiye'de bazen bağışlarımızla görüştüğümüzde, dostlarımızla görüştüğümüzde şunu söylüyoruz. Ya Afrika'da etleri işte kurutuyorlar, dibeklerde dövüyorlar ve ondan ileri yönelik etin daha fazla uzun süreli saklanmasını sağlıyorlar ve dövdükleri bu eti de pişirdikleri yemeklerin içinde kullanıyorlar diye konuşuyorduk. İşte bunları burada şimdi canlısını e, tevafuk oldu. Buyurun. Bakın şimdi bu bir hayli kokuyor şu anda bura ama etler bu şekilde e, güneşte, rüzgarda, gece gündüz kurutuluyor. Bakın şunlar da keçinin e, kemikli etleri. Arkada da var. Böyle abi bu etleri e, bu etleri kurbandan kalan bir et muhtemelen e, yapmış. Ardından burası devam ediyor ileri doğru. Şimdi bunu nasıl yapıyor olacağız? Kızımız, kızımız bize bir dibek getirdi. Biz bunu dedi bu dibekte dövüyoruz. Ondan sonra dibeğin içerisine şöyle bunları atıyorlar. Biraz daha yakına gelebilirsin. Döv bakayım şimdi nasıl yapıyorsun.
Sey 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 dugi.
Evet, bizim dibeklerde keşkek dövdüğümüz gibi vesaire. Et bu şekilde, et bu şekilde dibeklerde dövülüyor. Efendim e, ve e, pişirdikleri malzemenin içerisine konuluyor. Soğanla, yağla, e, başka ne kullanılıyor İbrahim?
Tuz. Tuz.
Tuz, soğan, yağ, tuz ile e, karıştırılıp yemek yapılıyor. Ve ileri yönelik, ileri yönelik daha fazla uzun süreli saklanmasına sebep oluyor. İşte şöyle baktığımız zaman bu hanım kızımız böyle dövdü.
Şey bir de kurulmuş bamya ekliyorlar.
Evet, kurumuş bamya bunun içerisine kurumuş bamya da ekliyorlarmış. İbrahim Bey bizi uyardı sağ olsun. Evet dostlar, elektrik yok. Derin dondurucu yok. Buzdolabı yok. Değil mi Şükrü Hocam, var mı?
Çölün ortasındasın.
Çölün ortasındasın. Ancak güneş enerjisiyle elektrik üretilebilip ardından e, enerjiye çevrilebilirse ne ala. Onun haricinde elektriğin olmadığı, suyun kıt bulunduğu, ardından e, derin dondurucuların e, olmadığı, işte buzdolabının olmadığı bir ortamdayız. Burada etler de mecburen doğal şartlarda bu çocuklara et yedirebilmek adına ileriye yönelik e, bu şekilde saklanıp dövülüp yemek olarak kullanılıyor. Evet, e, imkansızlıklar bunu getirmiş. Sağ olasınız.